Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 5 çekiyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> bu arada biz bunu kaç kere denediğimizi bilmiyoruz. Yani bir sürü şeyler yaptık ama her zaman bir bozuntu yaşadı. Ali Kuzey'in babaannesi geldi falan filan. Neyse işte ondan sonra tüm videomuz boşa gitti. 16 dakika olacaktı neredeyse.
Arkadaşlar bir de burada Zentorno çıkıyor. Şimdi bugün çıkmadı neyse. Buradan çıkmıyor değil mi?
Ya, o çıkıyordu evet. Evet bu arada haritayı bir göstersene anne, şu hileyi göster. Evet arkadaşlar, biz yaptık ama.
Görmediniz siz video leş olduğu için.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Devam et. Arkadaşlar bu arada soygun da yapacağız.
Öyle duymadılar.
Dakika 5 olunca kumanda bana geçecek. Dakika 10, video 10 dakikalık alacak.
Dakika.
İşte.
5 dakikada ben oynayacağım bundan sonra.
Evet. Arkadaşlar siz bunu benim doğum günümde izleyeceksiniz. Yani 29 Mayıs'ta izleyeceksiniz. Bugün benim doğum günüm. O nedenle bir abone olmanızı isteriz. Ama gerçekten arkadaşlar doğum günüm. Bir modifiye yapalım. Tekerleri bir ilk başta yapalım ya.
Tekerler yapalım dediğim gibi.
Spoiler. Spoilerları biraz bak.
Bunları geç. Sonra geç. Kanka bir de teker almamız gerek.
Turbo. Turbo taktır. Ama tüm paranı yer o. Arkadaşlar biz 800 lira sandık.
Evet alıyorum. Al.
Alsana.
Oh be. Şimdi aldık şu diamond tekerleri aldıktan sonra.
Diamond rengini alsana. Renklerden.
Evet arkadaşlar. 1200 lira veriyorum.
Of.
Ve buradan çıkıp buna da veriyorum. Ve arabamız müthiş bir şekilde diamond.
Her şey yani elmas.
Bir de spoiler bakalım, spoiler siz yapacağız. Derken spoiler'ı da yapıyoruz.
Aynen bu çok güzel. Bu çok az önceki.
Çok güzel oldu.
Aynen.
Yani böyle güzel bir araba yok gibi gelmek için. Bunu yaptığımıza gerek yok.
Var. Zentorno'nun modifiyeleri.
Doğru.
<laughs>
Yaptık renkleri. Light, ışık mı? Altta ışık koyayım mı koymayayım? Çünkü hem ışık almam gerek.
Koy bence. Ya da şu hani tekerleri böyle sürtünce renkler çıkıyordu ya. Onu yaptırsana.
Tamam ben bakalım.
Evet arkadaşlar biz Trevor'ı da almadık. Bir sürü görev var.
Şöyle de oluyor. Bunu renkleri değiştirebiliyorsunuz. En buna çok beyaz yakışıyor şöyle. Böyle kırmızı da güzel oluyor buna Diamond'a.
İlk kez gördük.
Aynen.
Burayı kaç saattir araştırmıştık, bulamadık.
Evet, sarı yani bu renk acayip güzel oluyor Diamond'a.
Aa, soru güzel.
Aynen, bu da güzel oldu.
Alıyorum. Çıktı Please diyoruz.
Ama
Desking diyoruz. Burada tekerler yazı yazıyor ama bu arada çok yakışmıyor, böyle daha sade oluyor. Güzel yani.
aynen yani.
Şimdi de o şeyi yaptıracağım renk.
Renk hani böyle.
Siyah daha güzel yakışıyor arkadaşlar. Siyah yaptım ve çıkıyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, arabamız çok güzel.
Dakika 3. Aynen, pas parlak.
Şimdi bunu bir arabamızı bir kaydetmemiz gerek. Çünkü gitmemesi için.
Evet.
Kaydediyorum.
Alert.
Kaydettim. Çok güzel.
Tamam, çok iyi.
Artık araç sonsuza dek bizde kalacak. Şu araç müthiş ya.
Aynen, çok güzel gözüküyor.
Tekerler diamond zaten.
Yani arkadaşlar karanlıkta lacivert gibi gözükebilir ama sabah parlayacak.
Evet.
Şimdi bile videoda gözüküyor zaten. Gümüşe benzer renkler. Ama elmas. <laughs> Arkadaşlar oyunda çok pahalılar var. Yani araba alırken çok pahalı. Renk veya modifiye ederken çok ucuz.
Şimdi
Anlamadım ben.
burada arkadaşlar Money and Service'e basıyoruz. Burada LJN'ye basıyoruz. Buradan Market diyoruz. Buradan işte eksilerden en büyüğünü seçmemiz gerek. Eksilerden.
Eksilerden şu 61 var.
Bir 61 var güzel. Daha 61 yoktan yok.
61.
61'i seçiyoruz. Bu diyoruz.
Para bize mi geliyor?
Aktarıyoruz parayı arkadaşlar.
Ne işe yarıyor ki?
Şimdi diyoruz. Confirm diyoruz. Continue diyoruz. Burada çıkıyor arkadaşlar. Basıyoruz. Sell diyoruz. Sell diyoruz. Confirm diyoruz. Ve paramız geliyor geri arkadaşlar gördüğünüz gibi. 190 lira bende olmadı çünkü çok denediğim için olmuyor arkadaşlar. Tek bir seferde oluyor. Bunu siz böyle yaparsanız oluyor. Tek seferde. Tek seferde sınırsız yapabilirsiniz. 1000 milyara kadar
Katrilyon. O kadar değildir be.
yapabilirsiniz.
Ama sabah akşam.
Ama bayağı saat, hani sabah akşam oraya basmanız gerekiyor.
Aynen.
Yani o da çok uzun sürüyor.
Aynen.
Ben yaptım en az böyle çünkü 1 milyara kadar çıktım. O da en az 3 saatimi alıyor. Çünkü teker teker atlıyor böyle.
Evet arkadaşlar. 10 saniye sonra kumanda bana geçiyor. Yani kol.
Nice. Şimdi ben buraya park edeyim ve ona vereyim. Buyur al.
Tamam, ver. Bir dakika arkadaşlar. Ver. Al. Dur. Bu ne be? Git bas. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Bir git ya.
Evet arkadaşlar, araba vuruyor.
Bilerek de yapıyorum. Bakalım sağlam mıymış? Sağlam değilmiş. Harita nasıl açılıyor?
Bunda. Ay yanlış bastım.
Harita harita.
Options'a bas.
Ha doğru. Ha buna basacaktık. Evet arkadaşlar. Nasıl yakınlaştırıyoruz?
Tamam şimdi gel. Şimdi gel.
Paramız bittiği için şu anda bir şey yapamıyoruz. Görevler var arkadaşlar. Görevleri istiyorsanız başka video yapabiliriz. Başka videoda görevleri.
Aynen. Üstlük yerine soygun yapalım. Üstlük yerinde.
Şöyle yapalım. Ben bunun ölümsüzlüğünü açayım, öyle yapalım.
Tamam. Al.
Sen tut bir.
Tamam.
Arkadaşlar çok basit. Hemen arabamızı kaydettiğimiz için şöyle bir aracı park edelim arkadaşlar arabaya.
Hangi adamla yapacağım? Bu adam mı?
Her adam ne oluyor arkadaşlar? İlk önce şu ortadaki şu tuşa basılı tutuyoruz. Buradan arkadaşlar direktör mod diyoruz.
Direktör mu? Tamam. Sonra oldu mu?
Ok diyoruz. Bekle olacak. Arkadaşlar merhaba.
Heyecanlandım arkadaşlar. Bu ne?
Şimdi buradan karakter değiştirebilirsiniz. Ben karakterimi online karakter yapacağım. Benim online karakterimi yaptım bu. Biraz Enes Batur'a benzeyebilir.
Aa. Ya da biraz Gereksiz Oda kanalından Emrecan'ın yani
Aynen. Şimdi buraya arkadaşlar polis beşi takılmamasını istemiyorsanız ve istiyorsanız burada disable yapıyoruz ve burayı invisible'ı 10 diyoruz. Bu ölümsüzlük arkadaşlar. Burada işte patlayan yani alevli patlayıcı yumruklar.
yapsana onları.
Ama çok kötü olur ha.
Niye?
Yapıyorum arkadaşlar. Hepsini açtım şu anda. Süper jump.
Süper zıplama. Oo, her şeyi açtık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar basıyorum ve ölümsüzüz arkadaşlar. Nasıl ölümsüz nasıl katlayacağım göstereceğim.
Ver ben yap.
Göstereceğim arkadaşlar, bekleyin.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Elimize bir bomba alalım ve atalım.
Bakalım.
Ölecek miyiz? Ölmedik. Hala yaşıyoruz. Bakın şimdi.
Cana bakayım.
Hala yaşıyoruz. Ve beşimize polis takılmıyor. Öldürüyorum arkadaşlar. Patlayıcı yumruklar. Araba patlatabiliyorum. Şöyle yapalım. Bir şey hala polis gelmedi görüyorsunuz. Yıldız mıldız yok. Göster işte yıldız olmadığını. Evet.
Direktör modda olduğu için.
Yıldız yok arkadaşlar.
Ver. Şimdi sıra bende.
Böyle arkadaşlar her yere patlatabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Şimdi artık savaş vakti. Aa, zıplama nasıldı?
Mavi tuş var ya.
Hangisi?
Çarpı.
Lan sen kime şekil yapıyorsun? Ha? Ben hileyim biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? <laughs> Biraz değişik oldu arkadaşlar ama olsun. Tekerleğini patlatmak isterdim ve patladı. Aa yazık. Ama çok yazık ya. Kim yapıyorsa ölsün. <laughs> Ya arkadaşlar çok güzel bence. Evet, arabamız nerede? Ya da bir tane şurada araba çalalım ya. Zengin değil miyiz? Zengin değiliz ama olsun. Zıplama nasıldı ya? Göstersene.
Oha. <laughs> Evet arkadaşlar. Hop. Selam arkadaşlar. Hepinize. Aa, çarptı. Aa, dur. Araba dur. Durmazsan patlatırım. Seni çok sevdim. Seni alacağım. Ya ben hiçbir şey yapmıyorum. Vallahi billahi hiçbir şey yapmıyorum.
Evet, fuck çekiyor. <laughs>
<laughs> Aa, ne oldu?
Ne oldu ha? Tabii devam.
Evet. Tamam. Silah nasıl değiştiriyorduk? Oyunu ben unuttum be.
R1'de. L2.
Arkadaşlar isterseniz şu pompalıyı alalım. Biraz daha yargı modu. İsterseniz hızlı koşalım biraz. Ya da isterseniz zıplayalım. Hızlı koşma olsaydı keşke. Kim ölmek ister? Ölme sırası. Aha, çok kötü. Aa, şunu istiyorum, şunu istiyorum. Ya. <laughs> Şunu almak istiyorum. Şurada zaten tabancada kal. Hangisini alsam? Of, ben bunu alacağım.
Ya güzel.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, bir görevde kaçtığımız araba buydu.
Aynen aynen.
Bu araba kaç, bu araba acayip güzel hızlı.
Şarkı nasıl durduruluyor?
Ban yememek için şöyle yapıyoruz.
Şunu yani.
Bir dakika. Sen tut bunu be.
Hani kuzey hamları ben demedim mi koy sehpaya da oradan ye.
Bir dakika. Aynen durdur. Ver. Aynen al.
Alayım.
Evet gidelim.
Tamam, bir tut, bir şey yapacağım.
Yok bir dakika. Bir dakika durun arkadaşlar.
Aklıma güzel bir fikir geldi aslında ama olacak mı diye çok merak ediyorum. Olursa müthiş bir şey olur. Arkadaşlar oldu.
Ya siz kime şekil yapıyorsunuz ya? Allah Allah ya.
Şöyle olacak. Bekleyin arkadaşlar.
Allah Allah. Şu an her şey birbirine karıştı arkadaşlar.
Şöyle bundan.
Bir dakika. Bir dakika. Şundan tamam. Aa, kendi arabamı da patlattım, olamaz. Yanıyorum, olamaz.
Olmuyor arkadaşlar maalesef. Yapamadım.
Neyse olsun. Aa. Yargı modu. Ya da direkt patlatalım mı? İlk biraz zıplayalım. <laughs> Adam yendi. Evet.